Sevgili öğrenciler, değerli velilerimiz, koronavirüs salgınından dolayı sosyal izolasyon geçirdiğimiz bu günlerde Rize Muradiye Kömürcüler öğretmenleri ve çocukları sizler için bir video hazırladılar. Evde kal, güvende kal.
Derule, dede rule, derule, dede rule, derule, dede rule, derule, dede rule. Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var, oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var. Bu köyün içinin acayip bekarı var, bu köyün içinin acayip bekarı var. Derule.
Biz de ders öğreniyoruz. Evde kal, güvende kal, dışarı çıkma Türkiye.
Evde kal müzik yap Türkiye. Bir, iki, üç, dört, beş. Evde kal Türkiye fındık say.
Merhabalar eğitim paydaşları, sevgili öğrenciler, değerli veliler. Yeni nesil koronavirüs kovid on dokuz salgını ile mücadelede devletimizin dediği gibi sorun küresel, mücadele ulusal şiarıyla belirlenen on dört kurala hepinizi uymaya davet ediyorum. Özellikle kişisel temizliğimize dikkat edelim. Ellerimizi bolca yıkayalım. Elimizi yüzümüze sürmeyelim. Sosyal mesafeyi olabildiğince uzatalım ve gerekmedikçe evden dışarıya çıkmayalım. Özellikle risk grubunda bulunan yaşlılarımızı ve kronik rahatsızlığı bulunan yakınlarımızı uyaralım. Onları ve kendimizi koruyalım. Bu süreçte eğitim öğretime örgün olarak ara vermiş bulunmaktayız. Ama eğitim uzaktan bir şekilde T R T E B A kanalları ve E B A internet sayfası üzerinden devam edecektir. Bu hususta Milli Eğitim Bakanlığımızın yaptığı çalışmalar gayet verimli gözükmektedir. Son olarak arkadaşlar, halk içinde muteber bir nesne yok. Devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Kalın sağlıcakla.
Bunu bir tatil olarak değil, eksiklerimi kapatmak için bir fırsat olarak görüyorum. Evde kal Türkiye.
Sevgili öğrenciler, okulların kapalı olduğu bu dönemde kitap okuyarak, günlük yazarak vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Evde kalın, kitabınızı okuyun.
Bu şekilde satranç oynayarak evde zamanınızı geçirebilirsiniz. Evde kal Türkiye.
Değerli öğrencilerim, koronavirüsünden dolayı sağlığımız açısından belli bir süre evde kalmak zorundayız. Bu süre zarfında spor yapıyoruz, ellerimizi bol su ile yıkıyoruz. Şimdi birkaç tane egzersiz hareketi göstereceğim. Bu hareketleri boş kaldığımızca yapalım. Evet, şınavla başlıyoruz. Mekik hareketimize geçiyoruz. Daha sonra bisiklet sürüş hareketimize geçiyoruz. Evdeyiz, sağlıklıyız.
Evde kalıyorum, bulmaca çözüyorum.
Hayırlı akşamlar kıymetli öğrencilerim, değerli veliler. Dünya üzerindeki koronavirüs salgınları her geçen gün artıyor ve kendi ülkemizde de her geçen gün yayılıyor. Devletimizin koymuş olduğu mücadelemizin ulusal şiarıyla, gerekçesiyle devletimizin bize söylemiş olduğu tedbirleri elimizden, elimizden geldiğince fazlasıyla yerine getirelim. Devletimiz her türlü badireleri atlattığı gibi bunun üzerinden de çok rahat bir şekilde gelecektir. Mümkün olmadığımız müddetçe evlerden çıkmayalım, evlerde kalalım, tedbirimizi alalım, Yüce Rabbimize dua edelim, niyazlarda bulunalım. Tedbir bizden, takdir Rabbimizden diyerek dualarımızı esirgemeyelim. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sağlık için evinde kal Türkiye.
Evde kalıyorum, kuşlarla ilgileniyorum.
Evet, bugün e, koronavirüsüyle mücadele konusunda el temizliğinin e, ne kadar önemli olduğunu göstermek adına e, bir gözlem yapacağız. Üç tane ekmeğimiz var. Üç tane de poşetimiz var. İlk öncelikle eldivenle birinci ekmeği alıyoruz. Birinci poşetimizin içerisine koyuyoruz.
Evet, e, birinci işlem sonucunda paketimizin üstünü bantladık. Hava almamasına dikkat ediyoruz. Şimdi ikinci işleme geçmeden önce ellerimizi sabunla beraber yıkadık. Sabunla yıkadıktan sonra çıplak elle ek, ikinci ekmeğimizi alıp poşetimize atıyoruz ve ikinci işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Evet, ikinci işlemimizdeki poşetin ağzını gördüğünüz gibi kapattık. Şimdi üçüncü işleme geçiyoruz. Üçüncü işlemde e, üçüncü ekmeğin üstüne önce ben dokundum, sonra babam dokundu, daha sonra annem ve kardeşim dokundu. Şimdi bu ekmeği üçüncü poşetin içerisine atıyoruz ve üçüncü işlemi de bitirmiş oluyoruz. Evet, üçüncü poşetimizin de ağzını bantladık. Ee, birinci poşetimize koruyucu eldivenle konulan bir ekmek. İkinci poşette ellerimizi yıkamış olduğumuz, elimizle koyduğumuz ekmek. Üçüncüsünde ise birden fazla kişinin e, dokunduğu ekmek var. E, burada e, şunu amaçladık. Biliyorsunuz ülkemiz koronavirüsüyle mücadele ediyor. Ve bu anlamda özellikle yetkililerin en çok söylediği kelime el temizliği. Biz de bu noktada bu gördüğümüz çalışmayı yaptık. Özellikle virüslerin e, ve bakterilerin en fazla çoğaldığı ortamın e, temiz olmayan ortamlar olduğunu göstermek amacıyla bunu yaptık. üç numaralı poşette ki ekmekte biliyorsunuz ki bütün ebeveynlerimiz o e, ekmeğe dokundular ki o ekmekte ciddi anlamda bir değişim yaşanacak ki biz onu bekliyoruz. Birinci ve ikinci poşette ise çok ciddi bir değişim yaşanmayacak.
Kendin için, ailen için, dünya için evde kal, stay home.
İçin Rize çayını, virüs bulaşmaz size. İçin Rize çayını, virüs bulaşmaz size. Gülsak mi ağlasak mı da bu bizim halimiz. Gülsak mi ağlasak mı bu bizim halimiz. Çin'den çıktı yola dünyayı dolaşıyor. Koronavirüsüne de Türkiye alışıyor. Yürekten selamlaşın, el ele tutuşmayın. Yürekten selamlaşın da el ele tutuşmayın. Koronavirüsüne sakın ha bulaşmayın. Koronavirüsüne sakın ha bulaşmayın. Yiyin Azerbalini, dünyaya durulalım. Kaplıcaya girelim da virüsten korunalım.